Müslümanların şiir, şairlik anlayışı da o da ayrıdır. İçine birikiyor işte onu böyle biriken bu neyse. Müslümanlar için özellikle mutasavvıfların şiirleri hep ilahi aşk ile olur. Peygamber şeysiyle olur. Onun için çok şairler geldi geçti. Ve bildiğiniz gibi Mevlana da Yunus Emre de bunlardan birisi, daha birçokları var. Evet. Mevlana Hazretleri'nin yirmi dört bin beyt şeysi var. Ee, şiiri var. yirmi dört. Hepsi de Farsça yazılmış. Zamanında, Mevlana'nın zamanında meşhur olan Feridüddin Attar diye bir şair var. Feridüddin Attar. Feridüddin ismi de şey yani Ferid, Ferid şey demek. Ee, Attar e, yani koku satan Ferid. Dinin incisi manası. Feridüddin dinin incisi isim yani. Tabi devrinde Mevlana'nın da şairleri var. Şairlerinden bir şey, pardon, müritleri var. Feridüddin Attar'ı okuyor tabii. Okumaz mı? Onlar şey. Bir gün geliyor sohbet esnasında Mevlana'nın yanına. E şundan bundan bahsederek işte biraz şey olarak bahsederken <clears throat> konu Feridüddin Attar'a gidiyor. Diyor ki Feridüddin Attar diyor, şöyle güzel şiirleri var, söyleyişleri var diyor. Yani bununla da ima ediyor ki yani sizde de varsa bize verin. Yani sizde niye yok? Vardır mutlaka sizde. Dinledikten sonra Mevlana Hazretleri sarına içerisine, sarının içerisinde böyle çıkartıyor. Bizde de diyor Feridüddin Attar gibi zamanında böyle bir e, ne diyelim ilham olmuştur. Böyle bir söz, yani sözler söyleme durumu mevzu bahis olmuştu diyor. Çıkartıyor onu oradan. Onun için onu okuyor, buna veriyor. O on altı beyittir. Beyit ne işte yani <laughs> şiirden bir şey. Şöyle başlar. Bişnev inne için şikayet mi kunet. Ez cüdayı hay hikayet mi?
Dinle bu neyden şikayet ediyor. Ayrılıklardan hikaye ediyor yani. Bahsediyor. Ondan sonra neyi konuşturuyor? Evet. Ney kamışlıktaydı diyor. Bir kamıştı diyor. Ondan sonra kez, kez neystan tamera bübriden ez nefirem merdüzen naliden. Beni diyor kamışlıktan kestiler, yurdumdan ayırdılar beni. Kamıştım diyor. Neyin üflendiği şey var ya, onu kastediyor. Burada tabii güzel sanatlar da var. Teşbih dediğimiz benzetmeler var. Vesaire. Evet. Ee, oradan aldılar diyor. Götürdüler diyor beni diyor. Ustalar diyor. Bir muameleden geçirdiler. Ney haline getirdiler. Bir de ondan sonra benim diyor bağrımı diyor demir, kızgın demirlerle diyor dağladılar. Onun deliklerini öyle kastediyor. Onun için şimdi ben diyor vatanımdan ayrıldım diyor. Bende çıkan yanık ses diyor. İşte vatanımdan ayrılmanın şeysi. Bunu Mevlana söylüyor ha. Neyi konuşturuyor ama bize bir ders veriyor. Tasavvufi bir ders. O yanık ses vatanımdan ayrılmanın şeysidir, yanık sesidir diyor. Bağrımdaki o yanık ses bundandır. Ondan sonra tabii geliyor, bundan sonra diyor ki işte aşıklar da diyor vatanından ayrılmışlar. Cenab-ı Mevla'dan ayrılmışlar. Evet, ben aşık olanlar da ona kavuşmak için fena fil vücut, fena fil, fena fillah falan. Onun için ondan şey yapar diyor. Yani Mevlana'nın böyle şeyleri de var. Mesela men be her cemiyeti nalan şudem. Cüftibet halan hoş halan şudem. Neyi konuşturuyor diyor ki ben diyor her cemiyetten ağladım durdum, inledim durdum. Onların halleriyle hallendim, kötü halleriyle, yani ben de onların kötü hallerini üzüldüm, iyi hallerini şey yaptım diyor. Onun için benim ayrılığım diyor bundan dolayıdır. Bendeki bu çıkan yani ses bundan dolayıdır. Onu konuşuyor. Mazı Mesnevi on altı beyittir. Yani İslam kültüründe tasavvufu şiirde var. Değil mi? Evet. Yunus Emre'den ezberinizde olmayan hiçbiriniz yok şiirlerinden. Evet. Söyleyin bülbüle, kılmasın figan, hasret ateşiyle dolmuştur cihan. <clears throat> Ferahlık isteyen okusun Kur'an. Evet. Sonra tenim ortaya açıla, yakasız gömlek biçile, bizi bir asan veçile, yuyanlara selam olsun. Başı neydi onun? Hocam sen söyle. Tamam söyleyeceğim de gelmedi artık. Evet. Kendi halini tasvir ediyor yani. Yunus Emre. Tenim ortaya açıla, yakasız gömlek biçile, bizi bir asan veçile, yuyanlara selam. Selam olsun diye başlıyor. Evet. Allah.
Biz dünyadan gider olduk.
Biz dünyadan gider.
Ha? Nasıl?
Biz dünyadan gider olduk.
Ha, biz dünyadan gider olduk.
Kalanlara selam olsun.
Kalanlara selam olsun. Bak varmış işte. <clears throat> Bizim için hayır dua, dua kılanlara selam olsun. Tenim ortaya açıla, yakasız gömlek biçile, bizi bir asan veçile, yuyanlara selam olsun. Ecel büke belimizi, söyletmeye dilimizi, hasta iken halimizi soranlara selam olsun.
Hastayken
Değil mi? Hastaları herkes sormaz ya. Hasta mı aman aman bizden uzak olsun. Öyle derler. Halbuki hakkun alel müslim, Müslümanın Müslüman üzerine hakkılarından bir tanesi odur. İza merida, yani hasta olduğu zaman onu ziyaret et. Hem ömrün artar. Ona dua et. Sevinçli zamanında sevincine ortak ol. Cenazesi olduğunda cenazesine ortak ol. Kederine de ortak ol. Hal hatır sor. Evet, güzel İslami şeyler var. Ha, şiirden, şairden falan bahsedildi de. İşte. Öyle oldu. Dünya alem çalkalandı. Gözlerim arşa takıldı. Amellerime bakıldı. Uçuyorum ben Rabbi. Bunu da başka birisi söylemiş. Hüseyin, bunu kim söylemiş olabilir? Bakıyor musun şey Google'da?
Siz söylemişsiniz.
Efendim?
Siz söylemişsiniz efendim.
Ha, Google'da öyle mi yazıyor?
Hayır efendim, tamam.
Google daha yazmamış ya. Geç kalmış ya. İş böyle. Dert söyletir, aşk inletir. Testi bilir misiniz? İçinde bir şey varsa dışarısına bir şey sızdırır testi. Anadolu'da çok kullanılıyor. Flamancasını bilmiyorum. Yani çamurdan yapılmış hani.
Buzdolapları o zaman olmadığı için yani ona konulduğu zaman o suyu serinletirmiş. Bizde her şeyin bir özelliği. Tarlaya giden doldurur testisini, gider orada güneşin altında çalışır ama o güneşin altında buz gibi olur yani. Serin olur. Ve testi içinde olan şeyi dışarıya sızdırır. Mafike yazharu fike. Mafike yok mu Yasir? Biraz o tercüme etsin ya. Mafike senin içinde, gönlünde ne varsa yazharu fike diyor.
Dışarı ister.
Yazharu fike, fi fem demek yani. Fem ağız demek. Buş, babuş, mont. Yani içinde ne varsa güzel bir dil Arapça. Mafike yazharu fike. Yani Arapçayı iyi bilmek lazım. Fike, fike, fike geçiyor. Ne var? Birinde mafike senin içinde manasında. Fi, fi harfi cer. Yani kalbinde içinde ne varsa yazharu fike, fi
Türkiye.
dilinde, ağzında onu söylüyor. Hani tabir caizse neydi o? Evet. Yani Arapların bir atasözü var. Yani onda da ne diyorlardı? Evet. Dertli kadın, dertli kadınla sohbet etmekten hoşlanır. Arapçası gelmedi aklıma. Ha bunu kadın için demiş de erkekler de öyledir yani. Hani kadınlara burada bir şey yapmayalım. Evet. Ee, onun için herkes e, kendi derdiyle, hani Kur'an'da da ayetler var ya, <clears throat> e, herkes kendi hizbinin yanında, hiç Arapça şeysi gelmedi aklıma. Ledeyhim ferihun, küllü hizbin ledeyhim ferihun. Her şey yani hem dert olabileceği bir kimseyle beraber bir araya gelir. Sarhoş sarhoşu bulur. Kumarcı kumarcı. Dedikoducu dedikoducu hoşlanır. Yani Müslüman Müslüman bu tabi namazda bunları bulur o mana. Hizb aslında parti manasına gelir. Bunlar Arapça taraf, parti. Yani o şey konuşan insan.
Demek oluyor ki şiirlerde de ne var? Büyük bir tesir vardır. Evet. Peygamberimiz şiir söylememiştir ama bunun nesirlerinde çok güzellik vardır. Edebiyatçılar onun ayağının tozuna bile ulaşamazlar. Dün konuşma yaparken orada biraz da acele ettim. Orada bana mikrofon uzatıldı da dinimiz kolaylık dinidir dedim. Eskilerden herhangi bir elbisesine bir şey şey yaptığı zaman onu iyice yıkayıp ya kesip atarlardı. Vücuduna bulaşsa onu kazırlardı böyle. Su sabun, yani su var da sabun belki böyle biraz kazırlarmış derilerini neredeyse. Öyle bir zorluk var. Dedim ya onu hadis dersinde görmüştük orada. Yani sonra geçmiş milletler onlar e, ibadetlerini sadece havralarda, kiliselerde, başka yerde kabul edilmezdi. Onun için Peygamberimiz ne buyuruyor? Şu hadiste bitireyim. Ee, evet, "Utitu hamsen lem yu'tahunne min kabl." Bana beş özellik verildi ki benden önce hiçbir peygambere verilmedi. Bunları sıraya göre saymayayım da aklıma gelene göre şey yapayım. Arapçası var aklımda, şimdi toparlayamıyorum. Diyor ki peygamber, yani bana diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz, benim getirdiğim din ve benim korkum İslam düşmanlarının kalbine bir aylık mesafeden ilka olmuştur. Bir aylık mesafeden İslam'dan, benden korkarlar. Aslında tabii Cenab-ı Allah korku ilka olmuş. Onların kalplerine korku atılmış. Onun için çok uğraşıyorlar şimdi de Müslümanlar. Bu tabii ayrı bir şey. Bunun çok yorumu yapılabilir. İslam'dan çok korkuyorlar. Hala da öyle. Gelecek şöyle olacak böyle. Halbuki İslam güzel olur. Bundan sonra neyse. Cu'ilet liyel erdu mesciden ve tahura. Yeryüzü bana ne kılınmıştı? Cu'ilet kılınmıştı. Mescid, mescid kılınmıştı. Ve tahuran ve toprak da temiz kılınmıştı diyor.
Herhangi bir eyyuma abdin, eyyuma raculun edreketu salah fel yusalli. Herhangi bir kişiye, herhangi bir yerde namaz vakti geldi, evet, orada namazını kılsın. Cami aramaya gerek yok. Ama caminin özelliği başka tabii, o ayrı bir husus. Ya bu kolaylık var. Sonra tahur, toprak temiz kılınmışlar. İnsan su bulunmazsa feteyemmemu sa'iden tayyiba sa'iden, evet, temiz toprağa ne yapın? Meshedin, onun namaz kılınıyor. Peygamberimiz yani böyle kolaylıklar verilmiş. Ha sonra utitu cevami cevamiul kelim cevami'al kelim. Yanlış okumayalım. Cevami'al bana az sözle çok mana ifade etme özelliği verilmiş. Evet, az sözle çok mana ifade etme. Salat olsun ona, selam olsun ona. Onun için şiirden gittik. Bu meseleye değinmiş olduk. Allah aşkınızı, feyzinizi mübarek eylesin, çok eylesin. Allah sana şeyhlerden hepimizi hürmetle razı kılsın. Allah'ın selamı üzerinize olsun. El Fatiha.